Derneğimiz 2016 yılında kuruldu. Kuruluş amacı Bursa'daki mekanik tesisat, Bursa gaz yetkili firmaların, gaz yetkili firmalarının taahhüt işlerinin yaptığı firmaların bir çatı altında toplanması, diğer sektörlerle, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla daha güçlü haberleşebilmek, sesimizin daha güçlü çıkabilmesi için kurulmuş bir dernek. Derneğimizin sektörden gelen dinamik yapısından dolayı çok önemli, çok sürekli kendini yenileyen, sürekli insanlarla, toplumla alışveriş içerisinde, temas içerisinde olduğu bir dernek. O yüzden bizim için DEMSİAD gerçekten çok önemli ve sektöre dokunan bir dernektir. Derneğimiz 7 kişilik bir yönetim grubu, yönetim kurulundan müteşekkil. Aşağı yukarı şu anda resmi üyemiz 110 civarında, 110 üyemiz var gibi. Bu sürekli artıyor. Çoğunlukla yetkili firmalar, yani doğalgaz yetkili firmaların olduğu, havalandırma, baca ve imalat firmalarının olduğu bir sektörde faaliyet gösteriyoruz. Aşağı yukarı çoğunlukla mekanik tesisat, taahhüt firmalarının olduğu bir sektör, bir dernek. Şu anda yani üyemiz yok Bursa dışında, ancak sürekli temas halindeyiz. Özellikle yereldeki ve geneldeki diğer derneklerle sürekli temas halindeyiz. Özellikle federasyon olarak üyesi olduğumuz federasyon var. Türkiye Tesis Yönetim Derneği'nin federasyon olarak üyesiyiz. Dolayısıyla sektörel bazda birçok sivil toplum kuruluşuyla temas halindeyiz zaten. Faaliyetlerimizi bu şekilde yürütüyoruz. Evet, DEMSİAD Akademi bizim çok önem verdiğimiz, derneğimizin hedeflerinden, misyonlarından, ana konularından olan bir konu. Bunun kuruluşunu yaptık. Başka belirli faaliyetlerde bulunduk. Ancak daha hızlı yol almak için çeşitli çalışmalarımız var. Önümüzdeki Mart'ın 8'inde İç Tesisat Günleri çalıştayı yapılacak. Çok önemli bu. Türkiye genelinde yapılan bir faaliyet. Orada DEMSİAD Akademi olarak katılacağız. Çok değerli konuşmacıların olacağı, çok değerli katılımcıların olacağı bir çalıştay olacak. Onu DEMSİAD Akademi olarak devam ediyoruz. DEMSİAD Akademi aynı zamanda işte Uludağ Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nun faaliyetlerinin bulunduğu, onlara eğitimlerde katkı verdiğimiz, destek verdiğimiz bir yapı. Bunu direkt hem BTSO tarafında bir eğitim verdik. Çok değerli katılımcıların olduğu bir ısı pompalarıyla, enerji verimliliğiyle alakalı bir eğitimdi. DEMSİAD Akademi'nin faaliyetleri giderek artarak devam edecek. Evet, Yeşil Mutabakat, Green Deal dediğimiz olay bizim üzerimize artık çığ gibi geliyor. Yani hem dünyada hem de ülkemizde konu bizim iklim değişikliğiyle alakalı bizi bağlıyor. Yani biz buna artık sırtımızı dönmek gibi bir lüksümüz yok. Yani bizi, çocuklarımızı, torunlarımızı direkt ilgilendiren bir konu bu. Yeşil Mutabakat artık sanayideki karar vericilerin, yani işte Avrupa'nın, Avrupa Birliği'ndeki başı çeken ülkelerin imza attığı bir mutabakat. Burada karbon ayak izinin azaltılmasıyla ilgili çok ciddi hedefler kondu. Ülkemiz de bu mutabakata imza atan ülkelerden bir tanesi. Dolayısıyla bizim artık bundan sonraki bütün imalatlarımızda, bütün enerji kullanım şeklimizde bu hususlara dikkat etmemiz gerekecek. Yani aslında yavaş yavaş bu gelmeye başladı. Avrupa Birliği 2050 yılında sıfır nötr karbon kıta olacağım diye hedef koydu. Dolayısıyla bunlar bütün bizim sanayideki imalatları, sosyal yaşantımızdaki, normal hayatımızdaki bütün yaptığımız faaliyetleri etkileyecek bir şey. Yani birkaç tane örnek verirsek mesela işte elektrikli arabaya geçmek durumunda kalacağız. Yani bu zaten çığ gibi geliyor. Karbon yakıtlardan çıkıp artık elektriği kullanmak zorunda kalacağız. Enerji verimliliği alakalı çok daha kesin dönüşümler ve verimliliği ön planda çıkaran imalatlar yapmak zorunda kalacağız. Bu bizim sektörümüzü direkt ilgilendiriyor. Yani siz bir fabrikada enerji verimliliği ilgili bir dönüşüm yapacaksanız ilk önce tesisatla başlıyor bu iş. Ve biz de DEMSİAD olarak tesisatın tam ortasındayız. Yani bizim derneğimiz veya bizim temsil ettiğimiz sektör çok önemli bir hale gelecek. Dolayısıyla bizim bunu hem dernek üyelerimize, temsil ettiğimiz sektöre ve aynı zamanda beraber iş yaptığımız diğer sivil toplum kuruluşlarına, paydaşlarımıza anlatmak zorundayız. Yani bir adım önde olmak zorundayız. Hem de müşterilerimize anlatmak zorundayız. Yani müşterilerimiz artık işte neden yoğuşmalı kombi kullanmak zorundasınız? Neden sürücülü pompa kullanmak zorundasınız? Bunların hepsini anlatmak zorundayız. Dolayısıyla bu enerji verimliliği çok önemli hale gelecek. 2023 bizim en önemli hedeflerimizden bir tanesi bu Green Deal ile ilgili, yeşil mutabakatla ilgili eğitimlerimize ve bilgilendirmelerimize devam edeceğiz. Bu konuda DEMSİAD Akademi çok aktif rol alacak. Bu konuyla ilgili çalışmalarımız var. Ben enerjiyle alakalı mutlak ve mutlak bizim imalat sektöründeki enerji artışından dolayı çok önemli hale geleceği belli enerjinin. Dolayısıyla biz mutlaka bunu anlatıyor ve bunun üzerinde insanlara bilgi veriyor olacağız. Hem sektöre hem üyelerimize bu konuda sürekli feedback vereceğiz.
DEMSİAD olarak mekanik sistemler üzerine ısıtma, soğutma, havalandırma, akışkan transferleri, bunların üzerine merkezi Bursa'da olan, civarlarında da faaliyet gösteren Bursa merkezli özellikle firmaların Dertleri, sıkıntıları, eğitimleri, gelişmeleri gibi bir rakip olmadığı, bir paydaş olduğu, meslektaş olduğu, bilginin, birikimin, tecrübenin paylaşıldığı bir ortam yaratmayı amaçladık. Şu anda tam olarak bu işin de merkezindeyiz. Diğer inşaat sektörünün, yapı sektörünün alt gruplarıyla girift bir haldeyiz. Şu anda bu şekildeyiz. Evvela yönetim olarak rutin toplantılarımız oluyor. Burada güncel konuları, gelişimleri, programları dizayn ediyoruz. Bunun dışında paydaşlarımızla, ilgili kurumlarla, resmi, özel kurumlarla, İMSİAD'la, BTSO'yla, MESYEP'le, Bursagaz'la, belediyelerle görüşmelerimiz var. Bu görüşmelerde hem ricalarımız, taleplerimiz oluyor, hem şikayetlerimiz, sıkıntılarımız oluyor, hem sosyal projelerimiz oluyor. Onlara destek veriyoruz, destek istiyoruz. Eğitim tarafında Çıraklık Okulu'ndan meslek lisesine, üniversiteye kadar yine çalışma gruplarımız var. Aktif bir şekilde devam ediyoruz. Maalesef sektörümüzde yani her zanaat gerektiren alanda eli tornavida, anahtar tutacak eleman, ara eleman bulma bizim de tarafımızda da sıkıntı. Dolayısıyla bu alanı biraz güçlendirmek adına Çıraklık Okulu'nda dahil olmak üzere orayla görüşmelerimiz, diyaloglarımız var. Oradaki bu alanda bir şeyler öğrenebilir miyim, gelişimimi bu tarafta tamamlayabilir miyim diyen öğrencilere, gençlerimize imkanlar sunuyoruz. Sahada, teknik olarak, pratik olarak ofislerimizde. Meslek liseleriyle yine bu şekilde çıraklık, yer yer orada seminer, eğitim vesaire gibi şeylerimiz oluyor, programlarımız oluyor. Uludağ Üniversitesi'nin mekanik tarafı ile ilgili ciddi çalışmalarımız var. Danışma kurullarındayız. Kendi iç eğitimlerimiz, iç sosyal projelerimiz de dahil olmak üzere oradaki gençlerimizi davet ediyoruz, katılmalarını sağlıyoruz. Hem daha perspektifi geniş açıyla baksınlar, mesleği daha iyi analiz etsinler, ne yola girdiklerini görsünler. Hem de birazcık cazibe ortamı yaratalım ki bu ara eleman problemini genel olarak en azından kendi mesleğimiz tarafından çözebilelim.
Öncelikle şöyle, tabii 2018 yılı itibariyle dünya genelinde başlayan bir ekonomik sıkıntı gün geçtikçe etkisini her ülkede olduğu gibi bizde de çok ciddi şekilde göstermeye başladı. Onun devamında işte pandeminin gelmesi, arkasından işte komşu ülkelerimizde olan bir savaş, bunların hepsinin tabii etkilerini çok fazlasıyla hissettik. 2022 yılı o açıdan çok da iyi geçmedi. Bütün sektörlerde olduğu gibi bizim inşaat ve mekanik sektöründe de böyle geçti. Tabii buradaki maliyet artışlarının Sürekli ivmelenmesi, hızlı bir şekilde ivmelenmesinden ziyade istikrarsızlık da çok fazla etkiledi. Bunda işte maliyet hesaplarının yapılamaması, yani günlük maliyet hesabı yapar duruma gelmiş olduk. Tabii bunların etkileri ne oluyor? Biz bu maliyet artışlarını kendi üzerimize alıp bir yerlere yansıtıyoruz. Bunların yansıması da sonuç olarak son kullanıcıya yansıyor. Yani inşaat sektöründeyiz. Maliyetlerin artması artık orta gelir seviyesindeki insanların konut alımı ile ilgili ellerinin çok zayıflamasına sebep oldu. Bundan dolayı da artık biz biraz daha böyle istikrarlı olmasını bekliyoruz. Yani en azından maliyetlerin belli bir noktada sabitlenmesi ya da çok hızlı ivmelenmemesini bekliyoruz. Önümüzde tabii bir seçim var. Bu seçim sürecinin de o zamana kadar geçecek sürenin de çok da verimli olacağını düşünmüyorum ama en azından 2022 yılındaki o hızlı artan enflasyon, fiyat geçişlerinin seçim sonrasında bu kadar hızlı ilerlemeyeceğinin düşüncesindeyim. İnşallah da öyle olur. Her sektör gibi biz de onun beklentisi içerisindeyiz. Eski günlerimize dönmenin özlemi içerisindeyiz. İnşallah o günlerin yakında olduğunu da düşünüyoruz. Ümitsiz de değiliz. Yani o doğrultuda da çalışıyoruz tabii ki. İnşallah 2023'ün ikinci yarısıyla birlikte daha güzel günler bizi bekliyor diye umut ediyorum.
Bursa'daki inşaat sektöründe faaliyet gösteren firmaların dernekleriyle de ortak zaten yapmış olduğumuz çalışmalar var. Nelere dikkat etmeleri gerektiğiyle ilgili onlara geçmiş dönemde sunumlar da yaptık. Mekanik projelerini alıp onları inceledik. Onlara nelere dikkat etmeleriyle ilgili detaylı sunumlar yaparken şunları söyledik. Birinci olarak yerel firmalarla çalışması gerektiğini ifade ettik. Çünkü iş yapılıp bittikten sonra, çünkü canlı bir sistem, hayat devam ediyor. Firma eğer şehir dışından ya da başka bir yerden geldiyse iş yapıp gittikten sonra yaşanan sorunlarla ilgili tekrardan ulaşamıyorlar. Bu en büyük problemlerden biri. Doğalgaz sektöründe faaliyet gösteren firmaların ilgili gaz dağıtım şirketinden iş tesisat sertifikası alması gerekiyor. Bu sertifikayı almayan Bursa'da faaliyet gösteren ciddi anlamda firma var. İnşaat firmalarının bu doğalgazla ilgili işlerini yaparken mutlaka yetkili firmalarla çalışması gerekiyor.
Makine Mühendisleri Odası'yla, İnşaat Mühendisleri Odası, Mimarlar Odası, onun dışında kamu kurumları, belediyelerle çeşitli çalışmalarımız oluyor. Özellikle yeni kurulan Bursa Enerji Yöneticiliği Birimi ile çeşitli komisyonlar vasıtasıyla çalışmalarımız var. Bunun dışında İnşaat şirketlerinin oluşturduğu İMSİAD Derneği ile çeşitli çalışmalar içerisindeyiz. Yapı Denetim Şirketlerinin Derneği ile temas halindeyiz. Bunların dışında Uludağ Üniversitesi Meslek Yüksekokulu, Doğalgaz Meslek Yüksekokulu'yla çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. Bursa Enerji Yöneticiliği Birimi ile enerji verimliliği adına çeşitli komisyonlarda çalışıyoruz. Biliyorsunuz enerji artık çok kıymetli. Diğer arkadaşlarım da değindi. Enerji verimliliği hiç olmadığı kadar önemli bir hale geldi. Bu konuyla alakalı çalışmalarımız var. Onun dışında DEMSİAD Akademi vasıtasıyla başkanım da bahsetti. Çeşitli çalışmalar yapıyoruz bununla alakalı. Çalışmalar bu şekilde özetleyebiliriz.
Yani mesleğimizin sorunları tabii dünya büyüdükçe, ülkeler büyüdükçe mesleğimizin sorunları da büyüyor ve sürekli de yeni yeni biz çözdükçe arkadan yeni sorunlar geliyor. Bunları çözmek için 2016 yılında birleştik ve derneği kurduk. Son yıllarda yaşadığımız problemlerden öncelikli olanı personel problemi. Özellikle ara eleman bulmakta sorun yaşıyoruz. Eli anahtar tutan, usta diye tabir ettiğimiz kısımda ciddi problem yaşıyoruz. O problemi çözmek için de belli, özellikle milli eğitimle ve belli kurumlarla görüşüyoruz, sürekli diyalog halindeyiz. Eleman sorununu önümüzdeki yıllarda aşacağımızı düşünüyorum, aşacağız gibi duruyor. Diğer bir problem tabii son dönemdeki özellikle pandemiden sonra tüm dünyanın bizim de yaşadığımız bir fiyat geçişi, enflasyon var. Fiyat geçişlerinde ciddi şekilde etkileniyoruz. İşte bugün verdiğimiz teklif 3 gün opsiyonlu oluyor. Mesela 5 gün opsiyonlu oluyor. Önceden böyle değildi tabii. 1 ay, 2 ay, 3 ay, 5 ay. Listelerimiz 6 aylıktı, 1 yıllıktı. Şimdi aylık, haftalık, 15 günlük listeler oluyor. Ama bunlar da yavaş yavaş çözülecek gibi duruyor. Bunların da sonuna geldik. Üretimdeki sorunları, üretimde bazı ürünlerin üretimlerinde sorunlar olduğu için tedariklerde sorun yaşıyoruz. Özellikle bizim sektörümüzün ana kalemleri, işte klima, kombi, kazan vesaire, bunların üretimlerinde fabrika sorun yaşadığı için hem arz talep dengesinde bir orantısızlık oluyor, hem de vatandaşa ulaştırmakta biraz geç kalabiliyoruz bazen. Sorunlar bunlar. Temel olarak aslında pandemiden bugüne gelen sorunlar. O zaman başladı bunların hepsi. Ondan sonra da ufak ufak yavaş yavaş toparlanıyor. Önümüzdeki dönemde sıkı bir istişareyle beraber tüm kurumlarla ve fabrikalarla sıkı istişareyle, sık sık toplantılarla beraber ben bunların çözüleceğine inanıyorum.
Şimdi kent yöneticileri sağ olsunlar zaten istediğimiz zaman randevu veriyorlar. İstediğimiz toplantıları yapıyoruz. İstediğimiz sorunları, sıkıntıları aktarıyoruz. Bunların çözümleri konusunda biraz dönüşlerin daha tabii hızlı olması lazım. Çünkü bazı süreçleri daha hızlandırabiliriz. Çözülüyor yine problem yok ama arada vakit kayıpları bize iş kaybı olarak, vatandaşa enerji kaybı olarak dönebiliyor. Ama onun dışında özellikle işte belediyeyle, valilik enerji birimiyle, milli eğitimle, bakanlıklarla istediğimiz zaman randevu alıp görüşüyoruz. Sadece sorunların daha hızlı çözülmesi bizim için daha güzel olur diye düşünüyorum.
Birincisi, yetkisiz kişilere tesisatımıza kesinlikle dokundurmamamız gerekiyor. Yani Bursa Gaz proje ve gerekli izinler alınmadan tesisata dokunulmaması en büyük etkenlerden biri güvenli doğalgazda. İkincisi, doğalgaz menfezlerimizi kesinlikle kapatmamalıyız. Üçüncüsü de bacalı cihazlar zaten Bursa'da sayı olarak bayağı ciddi oranda azaldı ama hala bacalı cihaz kullanan vatandaşlarımız var. Bunların lodoslu havalarda o cihazları yakmaması önemli konulardan birisi. Baca bakımlarını yaptırmaları da önemli konulardan birisi. Enerji tasarrufu konusunda doğru tesisat yaptırmamız lazım. Enerjide dışa bağımlı bir ülkeyiz. Bunun için çocuklarımızın geleceğinden çalmamak için doğru tesisat, doğru cihaz seçimini burada yine işi bilen ehli kişiler yapması doğru olur diye düşünüyorum. Burada derneğimizi de kullanabilirler. Birinci sırada burayı koyabilirler. İkinci sırada Bursa Gaz, doğal gazla ilgili konuda en azından Bursa Gaz'ın sayfasına girip yetkili firmaları bakabilirler. Kendilerine yakın olanı buradan seçebilirler.
Ben hem bu inşaat sektörüne olan faydanızdan dolayı Konut Yapı gazetesini başta Kenan Bey, sizleri Dilek Hanım teşekkür ediyorum. Gerçekten sektöre çok kıymetli dokunuşlarınız var. Diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili çok değerli bizi bir araya getirişleriniz var. Hem mesleki odalar tarafında hem diğer sivil toplum kuruluşları tarafında. O yüzden ben özellikle Konut Yapı Gazetesi'ni tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Yani bu yolda bize hakikaten destek veriyor. Hakkını teslim etmek lazım. Teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.